Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Beş Şehir kitabında şimdi Konya şehrindeyiz. Bozkır'ın gizemli ruhunu, Selçuklu mirasını derinden hissettiren büyü- büyüleyici bir metin. Ben bu metinden de çok etkilendim. Sevgili edebiyat severler, tarih meraklıları ve şehirlerin ruhuna kulak veren değerli dostlar. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Beş Şehir yolculuğumuza sıradaki şehrimiz Konya'ya değerli Abdül hocamızla devam ediyoruz. Buyurun hocam.
İyi akşamlar dilerim herkese. Ee, burada benim e, seksen sekiz doksan iki zorunlu hizmet anılarımda biraz e, girecek. E, Konya'nın Konya'ya yakın bir e, Bozkır ilçesinde, yani Bozkır ilçesi derken Bozkır'ın içerisinde bir ilçe olan e, Kadınhanı'nın bir e, beldesinde yapmıştım e, zorunlu hizmetimi. İlk e, karşılaştığım e, tablolar Ahmet Hamdi Tanpınar'ın o Bozkır'ı anlattığı tablolara çok uyuyor. O nedenle arada arada böyle daha amatör cümleler görürseniz o anılardandır. Ama e, ustaca cümleler, e, derinlikli olan şüphesiz Ahmet Hamdi Tanpınar'ın beş bölüm halinde anlattığı, beş şehrin içerisinde anlattığı Konya'ya aittir. Ahmet Hamdi Tanpınar e, birinci bölümde Konya'yı e, tasvir ederken müthiş, müthiş, çok e, çok güzel cümleler kullanır. Bu kadar az kelimeyle bu kadar güzel anlatılır bir şehir. Der ki, Anadolu'da gizleyen şehir der Konya'yı. E, kendini gizleyen şehir. E, Anadolu e, aynen böyledir. Konya aynen böyledir. Serap etkisini hissettiğimiz bir şehir der. Sürprizlere açık. E, dışarıdan e, fark edemezsiniz o şehri. E, hakikaten Anadolu sıcağında o bozkırı düşünün, o toprak, sadece kahverengi toprak, o sıcak ve o sıcakta yükselen buhar, e, bazen sabahları o sis, ama o sıcağın etkisiyle siz serap görür gibi, uzakta sanki su görür gibi hissedersiniz. E, seraplarla doludur bozkır. Sonra bir anda karşınıza e, hayal meyal bir şehir çıkar. Tabii günümüzde artık e, Konya girişinde birçok yapılaşma var. Bu e, şey bozulmuştur, e, tablo bozulmuştur ama ben bundan yaklaşık otuz küsur yıl öncesini anlatıyorum. Aynen öyleydi. Öyle e, hayal meyal görürsünüz uzaktan. Sonra yaklaştıkça e, bir e, dev şehir çıkar karşınıza. Ama hala gizlidir. Şehrin içine girdiğinizde bile gizlidir. E, işte tam da e, bunu anlatır aslında e, birinci bölümünde Ahmet Hamdi Tanpınar. Hatta der ki güzelliğini saklayan, daha doğrusu zenginliğini saklayan, e, sır vermeyen bir Anadolu adamı gibidir Konya der. E, Hatta o kadar güzel devam eder ki e, e, şöyle anlatır. Bu esrarlı güzellik içine girdiğinizde de hemen kendini ele vermez der. E, öyledir ki der, e, sağlam ruhlu, e, kendi başına yaşamaktan hoşlanan bir şehirdir der. Onu anlamak için onun zaman ve saatlerine karışmak gerekir. Tam da öyle. Onun zaman ve saatlerine karışmak gerekir. Saatlerin yazarı Ahmet Hamdi Tanpınar bunu burada bir kere daha bize gösteriyor. Ve şöyle devam ediyor. İnsanı ya bir sıtma gibi yakalar, ona yapışır ve kendine çeker ya da tamamen yabancı kalır, o insanı hiç içine almaz. İsterse bir kadının sırrını açması gibi ona açılır ya da hiçbir zaman açılmaz. Şimdi bu, bu tanımdan sonra tabii şehirden e, vazgeçer birinci bölümde e, Konya'nın e, tarihi yapısına girer. Ki Konya'yı Konya yapan Alaaddin Keykubat'ı anlatır. Alaaddin Keykubat'ın e, abisi Gıyasettin Keyhüsrev zalim e, ve çok katı bir abidir. E, kardeşine zarar verme potansiyeli olduğu için Alaaddin Keykubat iki çocuğunu orada e, tanıdıklarına teslim eder ve Malatya'nın köylerinde bir nevi sürgüne gider. Ta ki abisinin ölüm haberi gelene kadar. Abisinin ölüm haberi gelince de tekrar Konya'ya döner ve orada işte büyük Selçuklu medeniyetinin unutulmaz eserlerini, büyük devlet adamlığını gösterir ki etrafında hem kendisine yardımcı olan çok hakikaten derin insanlar vardır hem de çok tehlikeli insanlar vardır. İşte bunlardan bazıları Selahattin Köpek, Celalettin Karatay, Sahip Ata, e, Sahip Şemsettin İsfahani, Muhyiddin Pervane gibi e, kimi son derece derin, sakin, e, bir nevi deniz gibi, e, hatta özellikle Karatay, e, Derya Deniz, e, sultanların bile peşinden gittikleri, e, bir nevi evliya gibi gördükleri e, insanlar olduğu gibi Muhittin Pervane gibi son derece stratejik, e, ne yapacağı belli olmayan e, devlet adamları ile e, vezirlerle e, etrafı çevrili olan Alaaddin Keykubat e, dindar, bazen zalim, sabırsız ama inanılmaz zevke sahip ve aynı zamanda mimar olan e, bir e, devlet adamı, Selçuklu devlet adamıdır ve Selçuklu'nun Rönesans'ını oluşturmuştur.
E, ama maalesef kendi oğlu tarafından zehirlenir ve ondan sonra çöküş hızla gelir. E, İkinci Keyhüsrevoğlu e, Moğollara karşı koyamaz. Ondan sonra zaten e, sadece babasını değil Konya'yı da bir nevi zehirlemiştir. İşte bu dönemleri Mevlana yaşar. otuz üç otuz dört yaşındadır. Babasıyla Konya'ya gelmiştir. E, ondan sonra da vezirler, e, Atabey vezirler dediğimiz vezirler dönemi gelir ve e, ahiliğin egemen olmasıyla e, işler değişir ve e, Moğollar şehri istila ettiğinde şehri yönetenler ahilerdir. Şimdi ikinci bölümde e, Haçlı Seferi'ni, İznik'in kaybını, Bizans'ın Anadolu'ya sarkmasını, göçebeliğin uzun sürmesini, bu göçebeliğin Haçlılar ve Moğollar seferleriyle ilgili olduğunu, ama ne yazık ki bu Moğollarla ilgili e, işte sadece Moğolların e, yakıp yıkma değil, ama içerideki vezirlerin, sözde devlet adamlarının kendi ikballeri için Moğollarla yaptığı pazarlığı, bu pazarlık sonucu belki kendi istikballerini iki üç yıl sürdürdüklerini ama sonra onların da yok olduğunu, hatta bazılarının Bizans'la işbirliği yapmak istediğini, Bizanslıların onları da dinlediğini ama hiçbirinin e, bir e, başkasına bağımsız olmak kadar onurlu ve uzun vadeli olmayacağını anlatan e, çok hoş bir ikinci bölüm vardır. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Beş Şehir Hikayesi'ndeki Konya bölümünde. Burada e, bu pazarlıkların, bu devleti içten içe kemirmenin e, ne kadar e, zarar verdiğini ve o yapının nasıl bozulduğunu anlatır. Üçüncü bölümde kalenderilikten bahseder. E, burada Haydarilikten bahseder. Melami tarikatlarından bahseder. Mehdi inancının, yani İran'a yaslanmanın yaptığı etkiden bahseder. Azınlıkları anlatır. İbn Bibi'nin, Eflaki'nin, Aksari'nin yazdıklarından bahseder, tanımlarından bahseder. E, ikinci ve üçüncü bölüm e, Selçuklu'nun özellikle e, yükseliş, çöküş ama bu aradaki e, yaşadıklarıyla ilgilidir. E, bir sanat tarihçisi kadar bir tarihçi gözüyle anlatır, bir edebiyat hocası gözüyle anlatır. Bize ders verir gibi anlatır, hiç de sıkıcı anlatmaz Ahmet Hamdi Tanpınar olayları. Olabildiğince öze iner, ilgili referansları da vermekten çekinmez. Kişileri, olayları anlatır ama gerçekten de hiç sıkıcı olmayan bir tarih dersi gibidir.
E, dördüncü bölüm on birinci yüzyılın başından on dördüncü yüzyılın üslup olarak neredeyse sonuna kadar giden Selçuklu e, medeniyetinin, oradaki imarethanelerin, iktisadi politikanın nasıl e, güçlendiğini, neler ürettiğini, medreselerin, hastanelerin, imarethanelerin, e, camilerin, köprülerin ta nerelere kadar uzandığını anlatır. Yalnız Konya ile sınırlı kalmadığını, Aksaray'a, Ermeni'ye, Niğde'ye, Divriği'ye, Kayseri'ye, Ürgüp'e, Ahlat'a, Erzurum'a, Sinop'a, e, Selçuklu'nun nasıl güzel e, eserler bıraktığını anlatır. Gerçekten de aslında bugün yaşadığımız o büyük, büyük mimari eserlerinin çok ama çok büyük bir kısmı Osmanlı değil, e, Selçuklu'dur. Bozkır'ın yalnızlığında Binbir Gece Masalı gibi karşımıza çıkan han, kervan, saraylar oluşmuştur der. Düşünebiliyor musunuz? O çöl gibi Bozkır'da bir anda karşınıza çıkan yıldızların altındaki bu e, taş binaları. Ve bu taşlar ustalar tarafından yapılmıştır. Taş olsun olmasın, olmadığında da tuğlalarla yapılmıştır. Ama hepsi müthiştir der. Antalya, Alaiye, e, aynı zamanda gene Şarki Anadolu e, kasabalarındaki kalelerin tamiratını yapmışlardır der. Burada iklimden iklime, üç asırlık eserler, beylikten beyliğe, şehirden şehire, yerli geleneklerden kalan hususları kavim ya da kabilenin e, alışkanlıklarının beraberliğinde getirdiği ögelerle ve malzemenin hassasiyetini bilerek, o malzeme taşsa taş, kumsa kum, neyse ne, bazen ustanın, bazen hayır sahibinin fantazisiyle bir araya getirerek e, adeta ilmik ilmik örmüştür Selçuklu der Ahmet Hamdi Tanpınar müthiş cümleleriyle. Bu mimari yapıları Gabriel'in büyük eserlerinde de, büyük eserinde e, görürsünüz der bir referans vererek. Yine Alaaddin Tepesi'ndeki e, mimariyi anlatır. Çünkü Alaaddin Keykubat bir oradaki e, caminin e, yapılmasını da sağlar. Oradaki cami bilirsiniz. Ben zorunlu hizmetteyken gezmiştim. Mevlana'nın da hutbesine çıktığı çok farklı medeniyetlerin sütunlarının olduğu müthiş bir camidir. Ondan sonra onun adına yapılmıştır tabii ama Alaaddin Tepesi'nden çok Alaaddin Keykubat'ın bizzat yaptırdığı mimari eserler kendini hala var etmek için çabalamaktadır. Selçuklu'nun zengin üslubu şudur. Aslında bina, binaların kendisinden çok binaların cephelerinde görülen bir üsluptur. Binalar çok sadedir. İçleri neredeyse boş gibidir. Ama e, içeriden de baktığınızda o simli tuğlaları görürsünüz veya o e, renkli camları görürsünüz veya müthiş seramikleri görürsünüz. E, çadır geleneğinden e, hareket ederek Türkmen çadırlarını andıran bir dış cephe görürsünüz binalarda. Binanın içine girdiğinizde de o ferahlığı, aslında o ustalığı görürsünüz. Bu ustalık Endülüs'ten Goti'ye kadar ve Ahlat koluyla da eski İran ve Kafkas üsluplarından çıkan bir mimari örnektir der Ahmet Hamdi Tanpınar kendi cümleleriyle. Taş işçiliğinin bütün imkanlarını dener Selçuklu der. Büyük ahşap e, kapılar, o yekpare, e, müthiş işlemeli ama fazla süse girmeyen kapılar. Selçuk mimari e, dince yasak olan heykelin de peşindedir der. Çok enteresan. Cephelerde küçük madalyonlar, şemseler, yıldızlar, e, kornişler, su yolları, asıl kapı üstünde ışık gölge oyununu oluşturan yapılar, e, iki, iki yana fener gibi asılı oyma çıkıntılar, filizler, çiçek demetleri, kurdelalar, arabesk levhalar, yani yazıya yer bırakmamıştır. Ee, aslında bu bir bir nevi e, bu kabartılar, bu taş oymaları bir nevi heykel sanatı gibidir. Ayrıyeten ondan daha da kıymetli olan ilginç bir şey Selçuklu Kufi yazısıdır. Bu kufi yazı, bu kabartmalı yazı bir nevi oyma, bir nevi heykel gibidir. Ve e, aşiretlerden gelen o kilim, o e, işçiliğin desenlerini de bir parça bize verir. Yazının bizzat kendisi aslında bir resim gibidir. E, ve o dokuma süs, dokumaları, süsleri kitaplara da bu kufi yazı taşımıştır. Yazının bizzat kendisi apayrı bir üçüncü boyutu oluşturmaktadır der Ahmet Hamdi gene kendi güzel cümleleriyle. Sahip Ata'nın ince minaresi tiftikten e, dokunmuş bir sultan çadırına benzer der. Bunun dışında e, gene e, Karatay Medresesi'nden bahseder ki müthiş bir medresedir. İçi masmavi, e, içine girdiğinizde çık çıkamayacağınız kadar güzel bir medresedir ve neyse ki bugün korunmaktadır. Gene Sultan Hanı, Büyük Sultan Hanı ki Ahmet Hamdi Tanpınar buranın tamiratı için emek harcamıştır. Bunun yaşatılması için emek harcamıştır. Erzurum Çifte Minare ve Sivas Şifahanesi'nin cepheleri de e, yeni bir dinin hassasiyetini de koruyarak ama e, kendi başına apayrı bir sanat örneği vererek içeriden sırlı tuğlaları, e, Selçuklu e, Çini sanatının o koyu zümrüt yeşili ve çok koyu e, Lacivertini e, bize tanıtır ve o e, müthiş bir gölge renk ahi, ahengi sunar o ışığın hafif içeri vurmasıyla. Yekpare taştan kafes şeklindeki pencereler, taş pencereler, renkli camlarla içeri ışığı hafifçe süzer ve bu e, yeşil mavi üzerinde oyunlar oynar size. İşte bunları yapan aslında kan içinde yüzen, pek çok cinayete yol açan, belki cinayetlere sebebiyet veren ya da ölümle uğraşan, boğuşan, kan içinde yüzen vezirlerin inceliğidir der. Buradaki tezatı da bize son derece güzel anlatır. Beşinci bölüm Selçuklu Rönesansı'nı tekrar ele verir ve der ki Selçuklu Rönesansı vakitsiz başlayan kar fırtınalarının ardından yeşeren bahar gibidir der. Vakitsiz bastıran kar fırtınalarının ardından yeşeren bahar gibidir. Müthiş bir tanımdır bu. Konya aynen böyledir. Kışın inanılmaz fırtına, buz, buz denizi gibidir. Buz deryası gibidir. Ondan sonra da bir bakarsınız bir anda bahar gelir, bir anda her yer yemyeşil olur. İşte bu hakikaten Selçuklu Rönesansı gibi. Mevlana'yı anlatır beşinci bölümde. Şems'i anlatır, Şems-i Tebrizi'yi, Yunus Emre'yi anlatır, bunlarla karşılaştırır Mevlana'yla. Daha doğrusu karşılaştırmak demek şu, bir araya geldiklerinden işte bahseder ama ikisinin de ayrı bir derya deniz olduğunu söyler. Ve Mevlana ile ilgili birkaç şey söyler. Divan-ı Kebir'den bahseder, onun büyük aydınlığından ve oradaki aslında gizemi çözebilsek çok daha fazla şeye ulaşabileceğimizden bahseder. E, çok, ama özellikle Şems hakkında çok az şey bildiğimizden. Çünkü Şems çok az konuşan, çok fazla dinleyen, gözleriyle konuşan biridir. Ve Mevlana ile olan dostluğunu Mevlana'ya sorduklarında verdiği cevabı Eflaki anlatır. Bunu da Ahmet Hamdi Tanpınar bize iletir. Sorarlar Mevlana'ya e, e, baş köşe neresidir derler. O da aşık adamın, aşık adam için sevgilisinin e, yanıdır der. Ve kalkar e, Şems'in kapıdan girip oturduğu yerin yanına e, bağdaş kurar. E, yine Yunus da Mevlana'nın karşılaşmasından bahseder. E, Yunus'a Mevlana Mesnevi'yi okur. Ne dersin der. E, çok çok güzel yazmışsın ama çok uzun yazmışsın der. Ben olsam e, kemikli ete büründüm, e, Yunus oldum, e, vardım geldim der. E, e, tabii ikisi de apayrı dille, apayrı anlatım tarzına sahiptir. E, Yunus Emre'nin o e, Türkmen dedesinin e, belki Farsça kadar e, ağdalı, e, süslü olmayan Oğuz dillerinden gelen öz anlatımı e, eşyayı içine çeker ve aslında mana ile ve gücüyle şiirini süsler der Ahmet Hamdi Tanpınar. Çok güzel anlatır o, e, Yunus'un e, bize bıraktığı edebiyatı. Ama diğer taraftan da Me- Me- Mevlana Mesnevisiyle bize apayrı dünyalar, apayrı tanımlar, apayrı semboller sunar der. E, Ahmet Hamdi Tanpınar çok büyük bir hümanisttir. E, ülkesini de çok sever ve çok iyi tanımlar aslında. Oradaki gelişmeleri tanımlar, tarihini tanımlar, tarihiyle halkı tanımlar. Beşinci bölümde folkloruna da yer verir. Der ki ben eski Konya Lisesi'nin e, üst katındaki bir dairede e, yaşadım bir süre der. Oradan der fukara evlerini görürdüm der. E, şehre inerdim der. Asker taşıyan yük vagonlarını gördüm. Orada on sekiz yirmi yaşlarında yüzü simsiyah olmuş e, askerleri görürdüm der. E, o kadar hüzünlüydükler onlar der. E, oturmuşlar yere, üzeri kapkara olmuş. O kandilin isinde e, gidecekleri, e, nereye gideceklerse yeri ya da memleketlerini ya da sevgililerini düşünen o insanlar külçe gibi, ağır bir külçe gibi e, yüreğime otururlardı adeta der. E, bu müthiş bir tanımdır. E, oradan e, hapishanede yatan kadınların türkülerini dinler. Kimi gezi bağlarında e, dolanıyor mu söyler der. Nasıl da güzeldir der. Kimi de kıvrak havalara girer der. Evlerine varılmıyor köpekten. E, türküsünü söyler. E, telli uçkur çözülmüyor ipekten aman. Fadimem yandım gelin, Fadimem yandım, Fadimem güzel gelin. Bu, bu, bu tür e, böyle biraz e, şey türküler e, söylenir e, o hapishanelerinde. Artık kader kurbanlarıdır ve onlar geri dönüşümsüz bir yaşam içerisindedirler der. E, koy vermişlerdir bir kısmı der. Ağızlarına gelenleri söylerler der. Ama bir, hepsinin der ağzından dökülen külçe gibidir. E, yürek burkar. O fukara evleri öyledir der. İnsanların e, oralardaki yaşamını, e, zorluklarını anlatır. Folklorun renkliliğini ama e, içinde barındırdığı o eziyeti, E, o sıkıntıyı da bir taraftan e, Ahmet Hamdi bize sunar. Yani bu, bu hümanist, bu büyük edebiyatçıyı saygıyla anıyorum. Beni dinlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler Abdül Hocam. Çok değerli bir anlatım oldu.